Herkese merhaba, Doktor Şenay Eserdağ ben. Daha önce penis boyutuyla ilgili video yapmıştım. Video burada. O videodan sonra penis kalınlığı ile ilgili de sorular geldi. Penis kalınlığının ideali var mıdır ve ne kadar önemlidir diye gelen sorulara cevap niyetinde bu videoyu çekiyorum. Öncelikle penisler standart boyda ve kalınlıkta değildir. Herkesin burnunun, dudaklarının hacmi nasıl birbirinden farklıysa penislerin de boyutu, rengi, şekli farklıdır ve bunun bir ideali yoktur. Penetrasyondaki haz için çok uzun bir penise gerek olmadığını söylemiştim. Aslında penis boyutu kişinin zihninde yarattığı penis algısıyla ilgili. Her zaman gerçeklikle örtüşmüyor. Çok normal boyutlarda bir penisi kadın ya da erkek çok küçük olarak algılayabiliyor ya da tam tersi. Özellikle birleşmeden korkan, cinsel birleşme sırasında kasılmalar yaşayan vajinismus hastalarım normal boyutlarda bir penisi bile çok aşırı büyük olarak algılayabiliyorlar. Maalesef penis algısında porno sektörünün de olumsuz etkisi var. Porno filmlerde gördüğünüz boyutlar hiç gerçekçi değil. Üstelik çok büyük boyuttaki bir penis hazdan ziyade bir kadına acı verici de olabilir. Bu arada reklamlarda gördüğünüz penis büyütücü ilaçlar, kremler, macunlar hiçbir işe yaramaz. Tam tersine denetimsiz ürünler olduğu için sağlığınıza zararlı olabilir. Bu tarz ürünlerden uzak durmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Penis boyutu değil ama kalınlığının daha önemli olduğunu savunan görüşler var. Vajinal genişlemesi olan kadınlarda mekanik uyarım için penisin kalın olması önemli olabilir. Ama cinsellikte tek ve en önemli faktör penisin boyu ya da kalınlığı değildir. Kadınlar sadece penisin vajina içerisindeki hareketleriyle değil, klitorislerinin uyarılmasıyla da haz alırlar. Kadınlarda cinsellik, cinsel doyum, fiziksel temastan ziyade duygusal doyumla ilişkilidir. Cinselliğin özünde duygu vardır. Özden uzaklaşıp şekle takılmayın. Cinsellikte rakamlar, sayılar, ölçümler, skordan ziyade aldığınız haz önemlidir. Haz alma biçimimiz çok farklı olabilir. Kaliteden uzaklaşıp kantiteye, ölçülere, sayılara takılmayın. Cinsellikle ilgili mitlerden arınıp doğru bilgiler edinmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.